Sağlık kurum ve kuruluşlarında yatarak sağlanan tedaviler sonucu doğan ilaç bedelleri sağlık uygulama tebliğ hükümlerine uyulmak kaydıyla kurum tarafından karşılanmaktadır. Ayakta yapılan tedavilerde kullanılan ilaç bedellerinden ilaç kurum indirimi, eczane tarafından yapılan indirim ile birlikte hasta katılım payı düşüldükten sonra kalan tutarlar kurum tarafından ödenmektedir. Sağlık uygulama tebliğinde belirli ilaç grupları için özel düzenlemeler belirlenmiştir. Bu hastalıklar için yazılan reçetelerde sağlık uygulama tebliğinde belirtilen ödeme şartlarının gerçekleşmesi için reçete ve raporlarda belirli ibarelerin olması gerekmektedir.